Güzel.
Konuş bakayım yavrum.
Hadi güzel bak. Çok tatlıyım be ya. Uş.
Konuşsana ya.
Hadi konuşsana ya.
Olsun yani.
Asla arari. Arari.
Ararıyla.
Arari da. <laughs> Ya değil bu.
Ya anlamayın niye söylüyorsun ya?
Azıcık söyle.
Haydi, haydi, haydi.
Az gün.
Hadi Hasan abi de.
Haydi yok gidiyorsan gel haydi.
Gideceğim lan sizi kapatalım ya.
Ha, kapatıyorsun da.
Kapatın sen.
Ha bak. Dede de.
Olsun abi.
Ne çalıyorsun sen?
Kapatıyor. Lambayı hepsini kapattım.
Ne çalıyorsun sen ya?
Kökünü.
Ne çalıyorsun sen?
Kemeke.
Ne çiziyor?
Anan atlası. Tamam.
Bana.
Sikatma. Sabah kalkıyorum çay içiyorum.
Hı-hı. Neyle yiyorsun? Kahvaltı.
Zeytin, peynir, turşu.
Turşu.
Ha bak.
Sen doğrulan siker bana. Buna kodumun oğlu seni. Buna kodumun oğlu. Bir daha öyle deme işte.
Özel neyine? Özel neyine?
İmam abiye bakıyor.
Hani özel neyine ya? Hadi de.
Sikime benim oğlum.
Öbürü.
Taşlama da.
O bakışı çok şöyle. İyi aynı sekizler gibi bakıyor. Uf. Uf. Allah gülmeden ayırma. Ah yarabbim.
Hasan abi da. Yeter. <laughs>
Uf.
Malına bak işte.
Ki.
Lan kalk diyorum.
Abi.
Kalk da.
Abi.
He.
Baba.
Paça paça.
Bacak bacak işini yapmış. Baca baca değil.
Ha kapattı oğlum.
Kim?
Yılmaz abi.
Ya ne çocuklar onlar? Hepsi. İkisi de hepsi bunlar.
Ya, orospu çocuğu.
<laughs>
Tam orospu çocuğu da.
He.
Hadi. Kalk.
Şey ya şirketini değil.
Hadi seni sikeyim de çekildi.
<laughs>
Ha işte. Lan dur da. Lan alıyorum diyorum. Dur.
Anlamıyor ki.
Hadi bak bir gidiyor. Bırak bu çocuğu.
Bana verdi. Bana verdi.
Hayır ya.
Daha yerine ben de.
Sevin Ahmet'i, Sevin Ahmet'i.
Yani
Nevzat Nevzat.
Kim yapacak
Ceketi getir lan haydi.
Tamam ya, giyiyorum da.
Allah Allah.
Aziz vuracak abi.
Ya ben yağmuru yıkamıyorum.
Vallahi vuracak abi.
Dur, dur da giyiyorum.
Ha, ha. Tokat çakara sonra tak diye hadi.
Ulan gitmeyeceğim ben oğlum. Kalksana haydi.
Ne dedi?
Hadi!
Ya arkana bak lan.
Amına kodumun çocuğu.
Kim acı sen?
Hadi! Amına kodum ya.
Bana diyor. Hasan abi.
Kalk diyorum, kalk.
Bana Hasan.
İmansız.
La oğlum kim abi?
Kapatsana.
Hasan abi.
Ayağımına koyayım senin de.
Hadi gel. Hadi gel lan.
Çıkar da çıkar.
Ceket.
Şeker orada.
Ben ya.
Dur şeker.
Oh!
Bak abi bak.
Hadi oğlum.
Aha bu ne bu?
Ama ne yavşak.
Bu ne?
Ya ben olacağım bana.
Oraya koy.
Abi ne? Gel bak git git tut. Tut.
Allah Allah.
Oh, tamam.
Ben kalk diyorum.
Evet, iyi kaydın bize bu akşam da.
La ilahe illallah ya. Tamam al çıkar bize adını da. Amına kodumun oğlu al şunu da.